Merhaba sevgili dostlar. Bugün esneme pozuyla 3. çakramıza odaklanacağız ve göbek noktasını harekete geçireceğiz. Böylelikle hem karın bölgesini güçlendireceğiz hem de sinir sistemimizi resetlemiş olacağız. Bu çalışmada bize ateş nefesi eşlik edecek. Ateş nefesi bizi sakinleştiren, canlandıran, gençleştiren, aynı zamanda kanımızı temizleyen bir çalışmaydı. Üçüncü çakra üzerinde çalışarak kararlılığımızı ve kendimize olan öz saygımızı da artırmış olacağız. Nasıl yapıldığına bakalım. Kısaca ateş nefesini hatırlayalım. Burundan böyle sümkürür gibi karnı pompalayarak nefes alışverişlerde. Detaylı şeklini de videonun sonunda eklemiş olacağım. Sırt üstü yere uzanıyoruz. Ayak uçlarım karşıya gösteriyor. Başımı da kaldırıyorum. Ayaklarımı da ikisini birlikte kaldırıyorum. Ve bakışlarım parmak uçlarıma odaklı. Ellerim açık, yanlarımda uyluklarımın yanına yerleştiriyorum. Gövdeme değdirmiyorum. Bitişik ve parmak uçlarım ayaklarımı gösteriyor. Burada ateş nefesine başlıyorum. Bitirirken burundan derin nefes alıyorum. Kısa bir süre tutuyorum. Ve veriyorum nefesi, rahatlıyorum. Sevgili dostlar, bu çalışmayı 1 dakika ile 3 dakika arasında yapabilirsin. Bu çalışmanın aynı zamanda uygulanmaması gereken 3 durumu var. Kadın arkadaşlarım üreme organlarımıza biraz baskı yaptığı için hamileliğin 120 gününden sonra uygulanmaması gerekmekte. Hamilelikte bir komplikasyon oluştuysa yine uygulanmaması gerekmekte. Regl döngümüzün ilk 2-3 gününde de uygulanmaması gerekmekte. Şimdiden şifa olsun diyorum.